Veri maskeleme ve tokenizasyon, gerçek hassas verileri kullanmadan geliştirme, test ve analitik gibi ortamlarda işlevsellik sağlamak için kullanılan kritik yöntemlerdir. Veri maskeleme, gerçek verinin yapısını koruyarak ancak içeriğini değiştirerek geri dönülemez bir şekilde dönüştürülmesini sağlar. Örneğin, bir müşteri kredi kartı numarasının sadece dört hanesi görünür kalırken diğer haneler anlamsız karakterlerle değiştirilebilir. Tokenizasyon ise hassas verinin yerine rastgele oluşturulmuş benzersiz bir token koyulması prensibine dayanır. Gerçek veri ayrı ve güvenli bir kasada saklanır. Bu sayede test veya geliştirme ekipleri gerçek hassas verilere erişim sağlamadan uygulamalarını test edebilir ve veri ihlali riski önemli ölçüde azalır. Bu yöntemler özellikle yasal uyumluluk gereksinimleri olan sektörler için vazgeçilmezdir. Veri maskeleme ve tokenizasyon, hassas verilerin test ve geliştirme ortamlarında güvenliğini sağlayarak veri ihlali riskini minimize eder ve yasal uyumluluğa katkıda bulunur.